Endişe-i istikbal de bir hastalık mıdır ve reçetesi nedir? Endişe-i istikbal tevehhüm ebediyetten gelir. Yani ebedi yaşamak arzusundan ve ebedi yaşayacak zannından gelir. Endişe-i istikbal oradan gelir. Yani e, güya işte şu kadar zaman yaşayacak, bu kadar zamana bu kadar maddiyat lazım, işte şu lazım, bu lazım. Endişe-i istikbal. Ha, bunun çaresi, bu bir hastalıktır tabii. Ve tevehhüm ebediyet olmazsa e, muhabbet edemez. Bir kaidedir. Bu bir rahat hastalıktır. Yani bu e, sanki ebedi yaşayacak gibi, e, ölmeyecek gibi, ondan sonra e, bir endiş, bir e, tevehhüme kapılır ve bununla ileride şu lazım, bu lazım, öbürü lazım, endişe istikbal bundan oluyor. Ölümü akıldan çıkarmaktan geliyor yani. Bunun çaresi, endişe istikbalin çaresi, ömür kısa. Ömür kısa. Yani e, şeyde bizim e, Mustafa Kırdagül'ün dediği gibi kundura e, şeyiyim diyor. Kundura bizim Elazığ'da eskiden her yerde vardı. Bu böyle hazır şeyler yoktu, ayakkabılar. Ayakkabıcılar vardı, dikerlerdi. Onda çırağım diyor. Ustam yok. Birisi geldi. Kalfayım, ölçü alabiliyorum diyor. Adam dedi ki diyor, yeğen sen ölçü alabiliyor musun? Alıyorum. Hadi şu ayakkabım, ayağımın ölçüsünü al bakalım dedi diyor. Ayağının ölçüsünü aldım. Alıyorum. Bu arada çaycı geldi. Çarşının çaycısı. Bir de çay koyduk yanına. Çayını içsin, ben de ölçü alayım. Dedi ki yeğenim bak, bu yaptığın ayakkabıya ne para istiyorsan iste ama iki seneden aşağı yırtılırsa gelir paramı alırım. Ona göre ayakkabı dikeceksiniz. Olur abi dedim. Tamam. Ustama söylerim. Ölçüsünü aldım. Çay orada duruyor. Adam da böyle oturmuş.
Allah Allah, çayı içmiyor adam. Hareket de etmiyor. Sandalyede böyle oturmuş. Şüphelendim diyor. Mahsus ayağıyla oynadım. Hareket yok. Gittim diyor, yüzüne baktım, herif sapsarı kesmiş. Ölmüş. Hadi çocuğum diyor, korkumdan hemen kızıltıyı bastım. Kapıdan da değil, darabadan atladım dışarı, dedim ki adam ölmüş falan. İki sene garantili ayakkabı ölçüsü veriyor. Ve o anda vefat ediyor. Bilmiyor iki dakika ömrü kalmış. Tevehhüm ebediyet, istikbal endişesi ölümü unutmaktan geliyor. Ölümü unutmaktan geliyor. Ömür kısa. Ne zaman öleceğin belli değil. Genç ihtiyar farkı yok. Çok hastaların başında ağlayanlar ölüyorlar, hasta iyi oluyor. Hulasa, endişe istikbal bir manevi hastalıktır. Manevi hem en mühim bir manevi hastalıktır. Bütün kötü, birçok kötülükler de bundan geliyor. Bunun çaresi ölümü düşünmek. Bunun çaresi öleceğini bilmek ve ölümü düşünmektir.